Gece Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızda. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin evet. en çok izlenen izleyiciler tarafından tam mutlanda başarılı Emanet Dizisi'nin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Çapan ve Sıra Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Evet. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında hikayenin hayatına devam eder. Emanetler <laughs> yıkan neler yaşayan tağım konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, yalan ve sahanın aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizilerle ilgili yapacak gelişmelerden anında bilgi, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı açıklatabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için